Osmanlı'da derin devlet Şeyhülislamlıktır. Bunu kuran Fatih Sultan Mehmet'tir. Bunu çok güçlü hale getiren Yavuz Sultan Selim'dir. Daha sonra bu böyle bakın Fatih'ten sonra 1450'den başlayın 370 yıl sonra 2. Mahmut Şeyhülislam'ın elinden mahkemeyi alıp Adalet Bakanlığı'nı kurdu, oraya bağladı. Eğitim okulları alıp Eğitim Bakanlığı'na bağladı. Şeyhülislam'ın elinden bu iki güç gitti. Şeyhülislam bugünkü Diyanet İşleri Başkanı oldu bakın. Şimdi siz Mustafa Kemal Diyanet İşleri Başkanı kurdu deyince ne oluyor bu? Ya bu adam niye geldi de benim hani Şeyhülislamlığımı kapattı da Diyaneti kurdu? Ya Şeyhülislamlık eşittir Diyanet. Adı değişti sadece. Anlatabiliyor muyum? Esas Şeyhülislamlığın içeriğini değiştiren 2. Mahmut zaten. Yani sen sırf dinle uğraşacaksın kardeşim. Camiler sana bağlı, vaizler, müftüler sana bağlı. Vakfiyeler tamam yine sana bağlı, vakfiyelerin gelirleri sana bağlı ki ona daha sonra vergi koyacaklar. Tamam mı? Vakfiyeler de sana bağlı, o kadar. Bir de ilahiyat eğitimi sana bağlı. Din adamı yetiştiriyorsan yetiştir. Tamam, bu kadar. Yani bakın ne oldu? Diyanet değil mi bu? Bugünkü Diyanet değil mi bu? Bugünkü Diyanet bakın. Dolayısıyla ne oldu? Esas Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması 2. Mahmut zamanı. Ama adının Diyanet İşleri Başkanı olarak değiştirilmesi Atatürk zamanı. Şimdi siz bu reformları anlamadan direkt Atatürk durup dururken Şeyhülislamlığı kaldırdı diye baktığınız zaman ya bu adamın derdi neymiş abi? Şeyhülislamlığı kaldırmış, medreseleri kapatmış, harf inkılabı yapmış. Yani böyle baktığınızda Mustafa Kemal böyle hakikaten hani çok rigid bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Çok rigid. Halbuki işte sen bu Yeniçeri ayaklanmalarını, Şeyhülislamlığın yaptığı bu olayları, tarikatların bu olaya girişini, hatta bakın daha önce şimdi de onu daha sonraki derslerimizde anlatacağız. Bir önceki yüzyılı işleyeceğiz. Orada Bilgivi Mehmet Efendi, Kadızadeler olayları var. Anlatacağım, diliniz damağınıza yapışacak. Diliniz damağınıza yapışacak. Oralardan geldik buraya. O yüzden 2. Mahmut onları biliyor. 3. Selim onları biliyor. 1. Abdülhamit onları biliyor. O dönemde yaşanan rezaletleri biliyor. Devlet elden gitmiş. Bursa'yı ele geçirmişler. Edirne'yi ele geçirmişler. İstanbul'da iç savaş çıkmış, ele geçirememişler ama İstanbul'u yakmış yıkmışlar. Tarikatlar, Selefiler, sert Selefilerle soft Selefiler savaşmışlar ve iç savaş çıkmış. Bunları anlatacağız diğer derslerde vakti gelince. Bunların yaşandığı tarihlerin sonunda 1. Abdülhamitler, 3. Selimler gelmişler.